Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Ee, yani umarım yani gerçekten keyifleriniz yerinizdedir. Çünkü B T C efsaneler yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Videoya like atıp yorum atarak B T C'nin efsaneler yapmasına destek olabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında Twitter ve Telegram kanalımızın linki var. Muhakkak oraya da bekliyorum. Müsait olmadığımda oralardan bildirimler yapıyorum. Aynı zamanda ara sıra alım emirleri, aldığım coinleri de oralardan paylaşıyorum arkadaşlar. Twitter ve Telegram'a da gelebilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında var diyerekten B T C'ye bir bakalım. B T C ne yapıyorsun? Tarihteki en yüksek günlük kapanışı yaptı B T C. Nerede yaptı günlük kapanışı? Nerede yaptı B T C günlük kapanışı? Şöyle baktığımızda altmış dört bin iki yüz üzerinde günlük kapanış yaparak tarihin en yüksek günlük kapanışını yaptı. Daha önceki günlük kapanışı nerelerdeydi arkadaşlar? altmış üç bin beş yüz civarında, altmış üç bin altı yüz elli civarındaydı. Şimdi dün akşam hani Twitter'dan da bir şey paylaştım. Anlık tüm kripto parası, para piyasası ya tam, ya tarih olacağız, ya tarih yazacağız ya tarih olacağız arkadaşlar. Artık başka şansımız kalmadı. Çünkü şöyle baktığımızda burada bir ikili tepe gelme ihtimali var mı? Var. Haftalıkta falan baktığında, aylıkta baktığında ikili tepe gelme ihtimali var mı? Maalesef var. Hoşuma gitmese de, istemesem de var. Ee, o yüzden şunu dedik. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Başka bir şansımız kalmadı bizim artık yani. Hani başka hiçbir şansımız yok arkadaşlar. Ya buradan artık B T C rallisine devam edip altcoin'leri de yakında beraberinde götürecek. Ya da ikili tepe yapıp yani iki bin kaç, yani şöyle geldiğimizde neredeydi o? Hı. Şuradaki gibi işte ortalama bak, e, şuradaki gibi bir fake atıp ya da şuradaki gibi fake atıp yoluna devam edecek. Ama daha önceki zaman dilimlerinde baktığımızda B T C, hani ölü kedi anlamında konuşuyorum, e, hiç bu kadar yani fiyatına yaklaşmamıştı. Yani fiyatına hiç bu kadar yaklaşmamıştı. Ölü kedi sıçramalarında hiç bu kadar fiyata yaklaşmamıştı. Yani şu an baksana arasında sadece şöyle baktığımızda beş yüz dolarlık bir fark kalmıştı ya. beş yüz dolar. Hatta dört yüz dolara kadar inmiş gece saatlerinde. Şöyle baktığımızda altmış dört bin dört yüz seksen altıya ilerlemiş. Yani özellikle kısa vadede trade yapanlar şuradaki yükselen trendimizi takip etsin. Bu kırılmadığı sürece sıkıntı yok, panik yok, korku yok, tamam mı? Bu kırıldığı zaman kısa vadeli pozisyonlar stop edilebilir. Onun dışında yön yukarı gözüküyor. Yani kırk binde otuz beş binde ne söylediysek hala aynısını söylüyorum. Yön yukarı gözüküyor arkadaşlar. Kısa vadeli geri çekilişler normal. Altcoin'lere de sıra gelecek. Altcoin'leri birazdan konuşacağım. Altcoin'lerde bir iki durum var.
Şimdi dört saatlik grafikte hani maşallah e, hani şurada uyumsuzluklar vardı. Şu tepenin de üzerine atabilseydik çok iyi olacaktı. Şöyle R S I'da bir yetmiş üç üzerine atsaydık uyumsuzlukların hepsi iptal olacaktı dört saatlikte. Yani kısa vadeli geri çekilişler normal. Ama günlük R S I'ye baktığımda günlük R S I gerçekten tavan yaptı. Böyle yetmiş beş yetmiş altıya falan vurdu kendini. Bu da güzel bir durum. Yani günlük R S I'da herhangi bir böyle negatif uyumsuzluk yok ama dört saatlik R S I'da kısa vadeli geri çekilişler normal gibi gözüküyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle baktığımızda E M A Ribbon'da Golden Cross devam ediyor. Şimdi şöyle mesela şuna bakalım mı? B T C daha önce e, zirveyi kırıp rally'e geçmeden önce nasıl bir şey yapıyor? Bir birlikte bakalım mı arkadaşlar? Evet, şurada mesela B T C'nin artık zirveyi kırıp kırmama anı on dokuz bin dört yüze geliyor. on dokuz bin yedi yüze geliyor. Bak mesela böyle eski zirvesine yaklaştığı zaman B T C iki bin on yedideki iki bin on sekizdeki zirvesine yaklaştığı zaman ortalama yüzde on yedilik bir düşüş yaşıyor. Daha sonra şöyle baktığımızda yüzde on ikilik, yüzde on üçlük bir düşüş yaşıyor. Yani şey olabilir arkadaşlar. Hani B T C buradan evet zirve yenileme düşüncesi bende de var. Ama zirveyi yeniledikten sonra veya yenilemeden hemen önce sert bir düşüş yapıp sert bir düşüş yapıp özellikle altcoin'leri sert düşürüp e, trenden atıp yoluna bakabilir. Altcoin'de olanları. Çünkü bu klasiktir yani. Şu an mesela ne yapıyor? Herkes sabır sabır diyor. Altcoin'leri de tutuyoruz diyor. Satmayacağız diyor. İşte daha da yükselecek diyor. Değil mi herkes? Gel, gel, çoğunluk böyle diyor yani. yüzde doksan böyle diyor piyasanın. Şu yapılabilir. Hmm. Madem herkes böyle diyor, o zaman altcoin'leri sert bir düşürelim. Herkes bu yükselişi ölü kedi sıçrayışı zannetsin. Ölü kedi sıçrayışı zannedip herkes maldan çıksın. Ondan sonra asıl malı yukarı doğru vuralım tarzında son böyle güzel bir silkeleme gelebilir. Onda da temkinli olun yani. Hani gelir demiyorum ama e, olursa da e, şaşırmam. Olursa da şaşırmam. Şu an B T C'nin güncel destek noktası altmış üç bin dört yüz minör bir destek alanımız. Burası biraz da minör bir direnç alanıydı. Asıl desteğimiz altmış bin altmış bir bin bandı. Buraya kadar geri çekilişler normal olur arkadaşlar. Yani B T C'nin ortalama elli dokuz bine kadar yapacağı geri çekilişler destek olarak normal ama kısa vadeli yükselen trendi de kırmış olur. B T C dominans ne alemde? B T C dominans da kırk yedi otuz yedideki direnci kırdı ve de orayı destek haline getirmeye çalışıyor. Ama iyi olan şey şu: R S I'de düşen trend devam ediyor. Yani bunu kırarsa daha sert yükselebilir dominans grafiği. Ya dominans grafiğin ne kadar sert yükselirse o kadar sert düşme ihtimali mevcut arkadaşlar. Ya bu tarihte bu böyle oldu. Mesela bak görüyorsun dominans grafiği burada çok sert yükseliyor. Daha sonra aynı şekilde çok sert düşüyor. Mesela burada görüyorsun dominans grafiği çok sert yükseliyor. Daha sonra sert düşüyor. Yani dominans grafiği ne kadar sert yükselirse o kadar sert düşüyor. Dolayısıyla altcoin'de olan arkadaşlar dominans grafiğini takip etsin. Ben dominans grafiğini takip ediyorum. O yüzden ee, hani şeyim içim rahat. Şuradaki çanağın hedefi, fincanın hedefi geldi. Çanağın asıl hedefi de ortalama kırk dokuz elli civarını gösteriyor arkadaşlar. Ee, bakalım fincanın hedefi geldi.
Fincan kulp formasyonu. Total ve total iki, total ve total iki. Hani hatırlıyor musunuz? Düşüşler olduğunda hep şey diyordum. kırk bine düştüğümde arkadaşlar total total iki grafiğinde çanak kulp oluşuyor. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Total olarak B T C zirveyi yeniledi arkadaşlar. Yani artık B T C, yani artık kripto para piyasasında e, Nisan ayındaki son düşüşten önce biliyorsunuz Nisan ayında şöyle bir düşüş, Mayıs ayında şöyle bir düşüş yaşadık. on üç Mayıs'ta kripto para piyasasında. Oradaki sert düşüşten önceki paranın daha fazlası kripto para piyasasında var. Hocam var da altcoin'ler yükselmiyor. Bana ne yani, B T C yükselmiş. Kral öyle deme bak. Ne diyeceksin biliyor musun? Önce B T C reklamını yapacak. Şimdi B T C yarın bir gün zirve yenileyecek ya. Her yerde reklam. B T C zirve yeniledi. B T C zirve yeniledi. B T C zirve yeniledi. Bitcoin yeni zirve. İşte bir ay önce şu kadar Bitcoin alsam şu kadar paran olacaktı falan filan. Bu reklamlar yapılacak. Herkes ondan sonra ne diyecek? Aa, Bitcoin varmış. Oo iyi, çok iyi. Bitcoin alalım, Bitcoin alalım. Hemen herkes ne yapacak? Uygulama indirecek. Sonra ne yapacak? Aa bak bak farklı coinler de varmış. Hadi bunları da alalım dediğinde biz onlara alırken satacağız işte. Taktik bu. Tamam. O yüzden bekliyoruz bakalım. Ee, gün içerisinde dediğim gibi bir iki fırsat daha yakalamaya çalışıyorum şu aralar. Gözüm piyasa üzerinde. Altcoin'lerde yeni fırsat yakaladığımda hemen Twitter ve Telegram üzerinden şak diye paylaşacağım arkadaşlar. Siz videoya like atıp yorum atmayı, destek olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Ee, yani şu an spesifik olarak altcoin'lerde bir ayrışma yok. Zaten çok ciddi bir yükseliş de yok yani. Aklımda spesifik olarak bazen bir iki tane ayrılanlar var ama genel olarak ayrışma yok. Sağlıkla kalın. B T C'deki güncel destek noktalarımız ve güncel durumumuz bu. Geri çekilişler normal. dört saatlikte uyumsuzluklar var. Dominance'da uyumsuzluklar var. Ee, U S D T dominans normal seyrinde gidiyor. Bakalım ne olacak, birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. U S D T dominans da zaten yükselen trendini de kırmıştı şurada. Ee, sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.